Mustafa Kemal Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Atadan anlatıyor. Bir akşam ağabeyim Mustafa Kemal'in Anadolu'ya geçmek üzere olduğunu haber aldık. Ağabeyim tekmil arkadaşlarına veda ederken şöyle diyordu. Bu geceyi annem ve kardeşimle geçireceğim sabaha kadar. Sizi tekrar ziyarete gelemeyeceğim için kusura bakmayın. Şimdi hepinize veda etmiş olayım.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri.
Arkadaşları gittikten sonra beni çağırdı. Makbuş dedi. Annemin karyolasının karşısına yer sofrası yap. Bu gece sizinle biraz dertleşmek istiyorum. Mühim bir şey mi var abiciğim? Yarın gideceğim. Nereye? Gideceğim işte. Nereye olduğunu sorma. Hayat bu. Belki ölürüm, gelemem. Size söyleyeceklerim var bu akşam. Ben üzgün ve şaşkındım. Muammalar içinde bocalıyordum. Fakat nereye gideceğini bilmesem bile gittiği yolun bir mücadele yolu olduğunu tahmin etmekte güçlük çekmiyordum. Annemin karyolasının karşısında yer sofrası hazırladık. Minderleri, yastıkları yerleştirdik. Abim annemin karşısına geçti. Çok düşünceliydi. Anneciğim dedi, ben gidiyorum. Buraların da Selanik gibi olma ihtimali var. Ben gittikten sonra yanılıp da sokağa çıkmayın. Benim işim mühim. Bu işte muvaffak olabilmem için huzurlu kalbe ihtiyacım var. Beni merak ve endişede bırakmayın. Giderken gözüm arkada kalmasın. Elimi ayağımı bağlamayın. Memleket için çalışırken sizden yana bir üzüntüye duçar olmak istemem.
Başlayan savaş Samsun'da bitmez.
Annem heyecandan düşüp bayıldı. Doktor Rasim Ferit Bey'i çağırdık. O ilaç bu ilaç derken annem biraz kendine geldi. O gece sabaha kadar uyumadık. Konuştuk, dertleştik. Ertesi gün araba kapıya dayandı. Annemle abimin birbirlerine vedaları çok hazin oldu. Sarıldılar, öpüştüler. O annemin ellerini tekrar tekrar dudaklarına götürdü. Annem abimin boynuna sarıldı. Aşağıya yolcu etmek üzere arkadaşları gelmişti. Adetimiz mucibince alt katta erkekler olduğu için ben aşağı inmedim. Abim merdivenin başında durdu. Gözlerini gözlerime dikti. Belki dakikalarca konuşmadan birbirimize bakıştık. Ben olanları ve olacakları düşünecek halde değildim. Niçin konuşmuyorsun Makbuş dedi. Nemli gözlerimi ona çevirdim. Abiciğim dedim. Ne konuşayım? Muharebeye gidersin bilirdim. Terfiyen giderdin bilirdim. Bir vazifeyle giderdin bilirdim. Fakat bugün ne için gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Benim aklım durdu bu gidişe.
Evet Makbuş dedi. Merak etme, bunu da bilirsin inşallah. Beni bağrına bastı, veda etti, merdivenleri atlayarak aşağı indi.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
O biraz sonra arkadaşlarının refakatinde arabasına binip kapıdan uzaklaştığı zaman biz pencerelere yığılmış gözyaşı döküyorduk. Bizi yine annem teselli etti. Sert bakışlarını bana çevirerek sen asker kardeşisin dedi. Ayıp, ağlanır mı hiç askerin ardından? Üzüntünü kimseye belli etme. Misafirlere şerbet el. Memleket için giden insan ölse bile ardından ağlanmaz. Tam üç gün üç gece telefonumuz çalmadı. Halbuki ağabeyim evdeyken sık sık telefon çalardı. Onunla beraber çalışan arkadaşları Mustafa Kemal'in tevkifi için yapılan hazırlıkları muntazam takip ediyorlar ve gizlice telefon ederek bildiriyorlardı. Ayrılınca bizi tam üç gün kimse aramadı. Üç gün sonra telgrafını aldık. Samsun'a çıktım. Sıhhatteyim, merak etmeyin. Mustafa Kemal.